Eğitim amaçlı kurduğumuz mutfak. Orada alınan teorik eğitimden sonra bu mutfağa geçecekler. Hadi bakalım.
Düzce Belediyesi Mutfak Atölyesi Düzce Tarım Akademisi'nde kuruluyor projesini hayata geçirdi. Proje çerçevesinde 50 kadın atölyede eğitim alarak iş hayatına atılmak için sertifika alacak. Düzceli kadınların burada alacakları eğitimle 15'inin Beltur bünyesinde, 20'sinin de iş kulübü bünyesinde, kalan 15'inin ise kendi işini kuracağını belirten Vali Selçuk Aslan, Düzce zengin beşeri coğrafyasıyla beşeri sosyolojisinin zenginliğinin gastronomiye olan yansıması noktasında oldukça iyi bir mutfağa sahip. Herkes annesinden, büyüklerinden yemekleri öğreniyor. Fakat bu atölyeyle birlikte bütüncül olarak Düzce mutfağını öğrenecek şeflerin, aşçıların yetiştirilmesiyle bu güçlü gastronomi ticari anlamda Düzce mutfaklarına döneceğini düşünüyorum dedi.
Zengin beşeri coğrafyasıyla bu beşeri coğrafyanın, beşeri sosyolojinin zenginliğinin gastronomiye olan yansıması noktasında oldukça güçlü bir mutfağa sahip. Ancak bu mutfak piyasaya çıkartılabilir, pazarlanabilir olması noktasında bu mutfağa hakim, sade annesinden, babaannesinden, anneannesinden bireysel kendi kültürel grubun mutfağını öğrenme tarzına değil, bu atölye sayesinde bütüncül olarak bir Düzce mutfağını öğrenecek şeflerin, aşçıların yetiştirilmesiyle ben inanıyorum ki bu güçlü gastronomi ticari anlamda da Düzce mutfaklarına döneceği kanaat ediyorum. Buradan 50 kadın hanım kardeşimiz inşallah sertifikalanacak. Aldığım bilgi notunda bunun doğrudan 15'i Beltur uhdesinde, 20'si yine Düzce Belediye'miz İş Kulübü koordinasyonunda piyasada Düzce'de yeme içme sektöründe ihtiyaç duyulan alanlarda istihdam edilecek. Bir 15 kadarının da kendi işlerini kurması planlanıyor. Allah sertifikalarını alacak, eğitim alacak hanım kardeşlerimize, kadın kardeşlerimizin yolunu açık etsin diyorum.
Projeyle gastronomi kültürünün gelişeceğini belirten Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Tarım Akademisi dediğimiz akademide Düzce'nin tarımsal zenginliğini, özellikle ata tohumunun doğal varlığını ve zenginliğine sahip çıkmak için oluşturduğumuz bir yapıdır. En son üniversitemizi de buraya dahil ederek Ziraat Fakültesi'nin uygulamalarını burada yapıyoruz dedi.
Tarım Akademisi dediğimiz akademide Düzce'nin tarımsal zenginliğini, özellikle ata tohumu konusundaki doğal varlığını, doğal zenginliğini ne sahip çıkmak için oluşturduğumuz bir yapı. En son bu yapıya üniversitemizde dahil ederek onların da Ziraat Fakültesi'nin uygulama alanları bulabilecekleri bir yapıya dönüştürüyoruz.
Tarımın önemli olduğunu, tarıma büyük önem verdiğimizi söylüyorum. Ben bakanlık görevi yaparken de hiçbir tarımsal alana organize sanayi bölgesi kurulmasını imzalamadım. Tarım önemli, gıda önemli. İnşallah Düzce'deki gastronomi kültürünün gelişmesine katkı sağlayacak olan bu okulu faal kılacağız. Burada insanlar yemek yapmayı, daha net söyleyeyim, soğan nasıl doğranır, patates nasıl soyulur, et nasıl terbiye edilir burada öğrenecekler. Hatta biz kendilerine sertifika vermeyi de düşünüyoruz.